Glukono Delta Lakton E beş yüz yetmiş beş ile ilgili sıkça sorulan sorular. Glukono Delta Lakton E beş yüz yetmiş beş ile diğer asitlik düzenleyiciler arasındaki temel farklar nelerdir? Glukono Delta Lakton'un diğer asitlik düzenleyicilerden en önemli farkı yavaş ve kontrollü pH düşürme özelliğidir. Sitrik asit, tartarik asit gibi organik asitler anında pH düşürürken glukono delta lakton hidroliz yoluyla yavaş yavaş asit açığa çıkarır. Bu özellik hassas protein sistemlerinde ani denatürasyonu azaltabilir ve kontrol altına alır. Glukono delta laktonun lezzet profili diğer asitlerden daha hafif ve nötrdür, ekşiliği daha hafiftir. Asetik asit ve laktik asite göre antimikrobiyal etkisi daha sınırlıdır. Sitrik asite kıyasla şelatlama özelliği daha zayıftır. Maliyeti diğer asitleyicilerden genellikle daha yüksektir. Fosfat içermediği için bazı özel diyetler için uygun seçenektir. Depolanması ve taşınması daha kolaydır çünkü korozif değildir. Proses sırasında buffer etkisi daha zayıftır, sadece pH düşürücü etki yapar. Isıl işlem sırasında karamelizasyon reaksiyonlarına daha az eğilimlidir. Bu özellikleri nedeniyle birçok özel gıda ürününde tercih edilir. Glukono Delta Lakton E beş yüz yetmiş beş ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.